Oğlum aferin, rezil etme beni.
Yani böyle adam koymuş masanın üzerine keki. Bu nasıl kokuyor, zencefilli, tarçın falan.
Ee, aldın keki.
Ay Ceyda ağzıma tıkma lafı, bir anlatıyorum. Heyecanlı kaçırıyorsun. Gittim oturdum kafeteryaya, kokluyorum etrafı. Nereden geliyor bu koku diye. Sonra bir baktım.
Ee, yani dayanamadın aldın keki öyle mi?
Ay niye alayım adamın kekini canım, adamın önünde duruyor kek.
E niye o zaman kek kek deyip duruyorsun bana ya?
Kendi mi yaptı diyorum acaba? Yani
Kek mi yani mevzu şimdi?
iyi, çok yakışıklıydı ya. Böyle yani o kadar uzun zamandan sonra. Ne oldu? Ay yürü gidelim biz buradan Ceyda hadi.
Nasıl giderler? Bana neden haber verilmiyor?
Bilmiyorum ama hastayı buraya getiriyorlar. Verdikleri bilgiye göre servikal fraktür, kot fraktür ve pnömotoraksı varmış.
Hazırlan İlker. Bu iş bitsin, ben onlara soracağım.
Ben mi? Benim izin günüm.
Hasta geliyor diyorum. Başka beyin cerrahı yok.
Aslında var. İki kat aşağıda kızının yanında.
Onu kovdum.
İyi ya işte. Yeniden işe almak için iyi bir neden.
Bunu asla yapmam.
Senin ambulansın, senin kararın. Üstelik ambulansın ilk gününde.
Ne yapacağız Zerrin Hanım?
Bizim hastanenin orada bir alışveriş merkezi var ya. Oradayım. Bebek odası bakıyorum. Çok güzel şeyler var bir görsen. Ama karar veremedim şimdi bak. Bebek odası takımı sence beyaz mı olsun? Yoksa cinsiyetinin belli olmasını mı bekleyelim, ne dersin?
Bunu sormak için mi aradın gerçekten beni?
E ne yani, önemsiz bir şey mi bu? Şimdi mavi alırım. Bakarsın sonra kız çıkar.
Saçmalıyorsun. Ne yapmaya çalışıyorsun sen Allah aşkına?
Anladım canım. Sen de benim gibi kararsızsın. E peki, madem sen cevap vermekte zorlanıyorsun, o zaman ben de Ceyda'nın fikrini alırım.
Ne Ceyda'sı? Ne saçmalıyorsun Suna?
Hazır diyorum. Ceyda da buradayken. Ona sorarım.
C- Ceyda orada mı? Alo, Suna. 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 Ha, Kerem, Kerem, Kerem. Ee, birazdan bir hasta geliyor ambulansla. Tamam mı? Ee, onunla, onunla Mehmet ilgilenecek.
Evet. Ama Zerrin Hanım...
Biliyorum, biliyorum. Bak, e, şu anda ona mecbur. Eğer bir aksilik çıkarsa, eğer eğer Zerrin geri adım atmazsa falan beni ara. Tamam mı? Ben çok yakında olacağım.
Ya bayağı bebek kıyafete bakıyor ya.
Bakacak tabii Ceyda, hamile kız ya. Ay sen unutsana Sunay'ı artık, bırak. Tamam unut yani gördüğümüzü. Bizim başka iş için geldik buraya Ceyda ya. Çayımızı içelim, çıkalım üst katta daha modern şeyleri olan bir dükkan var, oraya bakarız.
Neşe, ya bu kızın bebeği olacak. Yani şaka değil, bayağı bebeği olacak ya.
Ben haftada kaç tane doğurtuyorum sen biliyor musun?
İyi de onlar İlker'den değil ama.
E bu da değil. Yani değil yani, göreceksin bak öyle çıkacak. Ay Ceyda, manyak mıdır nedir ya bak. Ceyda'cığım bakma niye böyle? Ceyda'cığım, Ceyda. Ceyda benim o dediğim mağaza üst kattaydı ama bu tarafta değildi.
Merhaba. Merhaba. Konuşabilir miyiz sen ve ben? İyi olur.
Geçmiş olsun. Kızınız uyanmış.
Uyandım.
Ee, ambulansla bir hasta getiriyorlar. Boynunda kırıkları varmış. Sizin ilgilenmeniz gerekiyor.
Beni kovmamış mıydınız?
Ne yazık ki şu anda elimde başka beyin cerrahı yok. Hastanın durumu da kritik. Tabii bu sizin masum olduğunuza inandığım anlamına gelmiyor. Müfettişler soruşturmayı bitirene kadar işinize devam etmeniz en doğrusu olacak. Hastayla ilgilenecek misiniz, ilgilenmeyecek misiniz?
Ben doktorum Zerrin Hanım. Kişisel öfkelerimi işime yansıtacak kadar amatör birisi değilim. Merak etmeyin.
Ay Ceyda'cığım niye oturduk şimdi buraya Allah aşkına ya? Hani mobilya bakacaktık. Ya hava kararmadan bitirsek ya şu işimizi hadi. Ya bir daha vaktimiz olmayacak Ceyda.
O bebek İlker'den mi?
Ay aklımı koru yarabbim.
O zaman neden testi kabul etmiyorsun?
Sen olsan eder miydin? Kendini benim yerime koy. Ne kadar aşağılandığını düşün. Bebeğin babası gerçekten o muymuş? Emin miymişim? Bir kadın olarak senin her şeyin olacak o masum bebek için böyle iğrenç sorular sorduklarını düşün.
Ama yani eğer karşındaki emin olamıyorsa...
Ben o emin olamayandan hiçbir şey istemiyorum. Ben İlker'den hiçbir şey istemiyorum. Sadece bebeğimi istiyorum ben. Buna direnmek hakkım değil mi sence? Bu soruya maruz kaldığını bir düşün. Sen de kadınsın Ceyda. Her şeyi bırak. Tüm olanları. Kendini benim yerime koy. Anne olacağını düşün. Çocuğuna bunu yapmalarına izin verir miydin? Öz babasının ona bunu yapmasına izin verir miydin? İleride ne derdin çocuğuna? Baban sana bir sürü test yaptı sen karnımdayken. Çünkü emin olamadı bir türlü. O kadar istemiyordu ki seni. Bir türlü emin olamadı. Birazdan İlker'le buluştuğunda ona kızma. O elinden geleni yapıyor. Ve inan bana seni çok seviyor.
Ben bir daha onu gö- görmeyeceğim. Gör- görmeyeceğim.
Göreceksin.
Yapma artık Ceyda ya. Ya ama ben dedim sana o delinin yanına gitme diye. Neden yapıyorsun bunu kendine? Tamam artık lütfen unut Sunay'ı. Bak şimdi gideceğiz, güzel güzel koltuğumuzu alacağız, masamızı alacağız.
Ne haber kızlar? Ceyda ne haber? Neşe? Tesadüfe bak ya, ben de şimdi girdim biliyor musun? Ee, ne kadar zamandır buradasınız?
Suna ile karşılaştınız. Konuştunuz. Ceyda! Dur, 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 dur. Dur, konuşacağım. Sana ne söyledi bil- bilmiyorum ama bir şekilde ikna edeceğim onu test yapmaya, tamam mı? Bak ne olursa olsun, ne olursa olsun çözeceğim bu işi Ceyda.
İstemiyorum İlker. Test mest istemiyorum. Sen bunu yapamazsın ya. Sen ne, ne Suna'ya ne bana bunu yapamazsın. Bunu yapmaya hakkın yok.
Neşe...
Merhaba Elif.
Sen kimsin?
Ben. Ben bu hastanedeki en yakışıklı doktorlardan biriyim. Selim. Bana uyuyan güzel uyan dediler. Ben de hemen koşup geldim. Oturabilir miyim?
Tabii.
Ay. Vay be. Biliyor musun, ben hayatımda ilk defa hiç tanımadığım biri için çok endişelendim.
Benim için mi?
Hmm. Halimizi görmeliydin. Bütün personelin gözleri şu Japon çizgi filmlerindeki ağlamaklı çocuklar var ya, onlar gibi olmuştu.
Hı hı. <laughs> Doğru söyleyin. Ağladınız mı yoksa?
Yok canım, senin için ne ağlayacağız? Tamam, bir iki damla bir şey oldu. Ama biri çok ağladı.
Kimmiş o?
Baban. Baban... Elif. Babam biraz bana olanlardan bahsetti. Senin isteyerek uyanmadığını söyledi. Rüyanda annenle birlikteymişsin, o yüzden uyanmak istemiyormuşsun. Neredeyse ben bile inanacaktım, biliyor musun?
Öyleydi.
Peki o, yani annen şu anda burada mı?
Hayır.
Doktor bey ne yapıyoruz? Anesteziye başlayalım mı?
Ameliyat izni için hastane yakınına ulaştırmaya çalışıyoruz. Acil durum ama biraz daha bekleyelim. Hadi Aslı, bul şu kadını.
Durumu nasıl? O iyi mi?
Oturun lütfen. Bakın Cengiz Bey'in durumu kritik. Hemen ameliyata almamız gerekiyor. Ama o ameliyat için izin verecek durumda değil. Sizin kendisiyle resmi bir bağlantınız var mı? Yani izin verebilir misiniz?
Hayır, biz... Biz sadece arkadaşız.
Arkadaşsınız. Peki o zaman yakınlarını tanıyorsunuzdur herhalde. Yani ne bileyim ailesi falan. Nasıl ulaşabilirim onlara?
Bir yakını yok.
Emin misiniz? Bir daha düşünseniz. Merve Hanım vakit yok. Cengiz Bey şu an ameliyat masasında ve cerrahlarımız izin için bekliyor.
Aslında bir karısı var. Ama uzun zamandır görüşmüyorlar.
Siz tanıyor musunuz? Numarası falan var mı?
Ama kızını tanıyorum. Adı Sedef. Arkadaşımdı.
Sedef. Numarasını verebilir misiniz?
Efendim?
İyi günler, ben Doktor Aslı Güzelce. Sedef Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet benim.
Sedef Hanım, Cengiz Aksu babanız mıdır?
Evet.
Ee, peki hemen konuya girmem gerek. Babanız birkaç saat önce bir trafik kazası geçirdi. Kendisini hemen ameliyata almamız gerekiyor. Ve ailesinden ancak size ulaşabildik.
Kaza mı?
Evet, kendisi ameliyat için izin verecek durumda değil. O yüzden izni hemen sizden almam gerekli. Sedef Hanım, beni duyuyor musunuz?
Ne yaparsanız yapın, umurumda değil.
Ne?
Ne yaparsanız yapın dedim. Benim öyle bir babam yok.
Doktor bey, daha bekleyecek miyiz?
Mehmet Bey kızını buldum.
Sonuç?
Umurumda değil, ne yaparsanız yapın dedi.
Durumu izah etmedin mi?
Ettim tabii ki ama benim öyle babam yok, ne yaparsanız yapın diyor.
Bence bu bir izin sayılır. Ameliyata başlıyoruz. Hazırlığı yapın.
Maske hazır.